Ha, yanımızdaki adam izliyor. Süper abi. Vallahi süper. Oy. O ne oğlum, adam harbi zengin çıktı anasını. Şuna bak. Skinlerden kaynaklanıyor bence. Bu kadar güçlü olmamalar lazım. Hadi oğlum şunu da bir indirin abi. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar ölülerle e, normal ordunun karışımından oluşan bir orduyla multiplayer modunda oynamaya çalışacağız. Bakalım kazanabilecek miyiz? Güçlü bir ordu kurabilecek miyiz? Vakit kaybetmeden oyuna doğru geçelim. Evet arkadaşlar, günün ilk maçına başlıyoruz. Şöyle hızlıca bir adamlarımızı üretelim abi. Şunu da bas. Bizim maviler bizim herhalde. Sen bir kristale git kardeşim. Karşı takım herhalde yine şey pire mi lan bunlar? Pireye benziyorlar ama dur bakalım. Şimdi bir savunmada kal abi sen. Savunmada kal. Biz şu anlık biraz para biriktirelim abi. Bize para lazım. Şöyle hızlıca hadi oğlum. Hızlı bir şekilde para kas. Sen de kristale gidebilirsin. Bizim adamı indirdiler değil mi? Çok güzel abi. Adam iki okçu çıkarmış bak. Bizim adamlar harbi sıkıntılı ya. Vallahi nerede sıkıntılı adamlar beni buluyor ya. Cidden yani. Ya bu kadar kötü oynanmaz ya. İndir onu abi. Ha, onu da indir anasını. Ne la bunlar? Arkadaş. Şu ortayı bir alalım lütfen ya. Ha, biraz hızlı oğlum. Hadi. Para lazım bize. Bizim ölüler yolda geliyor. Burayı sağlama almamız lazım bu arada. Biraz daha hızlı olabilirsek süper olur. Oyun bayağı çekişmeli geçiyor abi şu an. Şunu da tamamlasaydı hayırlısıyla bayağı iyi olacaktı abi. Şu ortayı almamız süper oldu bizim için. Şunu bir yap. Şundan iki tane daha yolla abi. Ön birlik lazım çünkü. Ha, yine geliyorlar bak. Yine geliyorlar.
Bunlar niye saldırıyor la, böyle agresif oynuyor? Oy. Bizim adam bayağı agresif çıktı abi. Güzel. Şunu ikinci seviyeye bastım. Bir tane daha okçu yapayım. Bizim okçular alır inşallah. Abi okçumuz çok az ya. Bunun sıkıntısını yaşarız, ben size söyleyeyim yani. Ben biliyorum abi, bunun sıkıntısını yaşarız biz yani. Oraya saldırmamız lazım. Hadi. Güzel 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 güzel, süper oldu bu. Saldır abi. Saldır saldır saldır. Bunlar iyice o kadar agresif oynuyorlar ki. Çoktan saldırmamız gerekiyordu ama. Tamam dön. Defe dön defe. Defe dön, bizim orada o arada zaten uğraşır onlarla. Hızlı abi. Biraz daha basalım. Şunu üçüncü seviye yapacağım bu arada. Bas abi tekrar. Okçular hızlı basmamız lazım. Adamlar full okçu basıyor abi. O bize sıkıntı yaratıyor. Baksana hiç adamlar yanaştırmıyor bile. Onlar o arada uğraşırsa biz toparlanırız. İndirin oğlum şunları. Karşı taraf zengin abi, adama baksana ne almış. Bizim şu ölüler zaten uğraştıracak bayağı onları bu gidişle. Şunun üçüncü seviyesi var mıydı hatırlamıyorum ama eğer varsa basacağım abi. Hadi oğlum biraz daha hızlı. Şifacımız doldu. Şunu bir daha bas. Şunu bir daha bas. Şu an sperton basmam lazım. Ön birlikler sıkıntı bir tık. Geliyorlar bakalım yine. Bariyeri bastı. Geri çekil. Abi şu okçular nasıl bu kadar çabuk yok olabiliyor? Saldırın abi. Ha, yanımızdaki adam izliyor. Süper abi. Vallahi süper. Yanımızdaki adam ne diye izliyor acaba? Merak ediyorum ya.
<laughs> Adam geri çekiliyor ya. Vallahi on numara. Vallahi on numara. Bu kadar rezalet bir takım görmedim ya. Adam sonunda saldırmaya bir tenezzül etti yani. Bizim şu oyunu var ya, her türlü almamız lazım ya. Hadi oğlum, indirin orayı. Oy, o ne oğlum, adam harbi zengin çıktı anasını. Şuna bak. Defe geç. Defe geç. Defe geç abi, defe geç. Oo, dört dört geliyor abi bizim adamlar. Baksana. Oy. Şifacı değil abi, bize şu an para lazım. Saldırsam aslında iyi olur ya. Şu an bir tık sıkıntı. La şu büyük. Oğlum adam ölmüyor. Dön abi dön. Şuna bak ya. Adam harbi ölmüyor ya. Şuna bak, bir de iki tane oldular. Çok çetin savaş geçiyor abi. Acayip güçlüler yani, çözemedim. Skinlerden kaynaklanıyor bence. Bu kadar güçlü olmamalar lazım. Hadi oğlum şunu da bir indirin abi. Hadi. Oğlum şu oyunu alalım ya. Şu oyunu almamız lazım. Hadi oğlum indirirsiniz. Hadi lan. Helal. Helal. Oğlum ne savaş döndü. Adamlar bir tane daha yapmış. Şuna bak. Oy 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 oy. Bizimkiler harcadı. Oy. Hadi oğlum. Abi aşırı dur. Şu kristal olayını çözmemiz lazım. Sen bir golda dön abi. Kristali bırak. Şimdi kristal zamanı değil.
Full okçu yollayacağım ya. Yani orayı başka türlü halledemeyiz çünkü. Boyuna adam geliyor abi, savaşa bakar mısın ya? Ortalık fena karıştı arkadaşlar. Ama bu birlikle biz alırız bunları. Şuna bak abi. Biriktikçe birikiyor ya. Arkaya da okçuları yığdım ki. Harcıyorlar vallahi. Yolla oğlum. Çalışın lan. Hadi lan. Adam da o değil. Adamın da parası bitmiyor anasını. beş yüz beş yüz basıyor ya. Daha biri daha gitti. Güzel. Dön dön defansa dön. Saldır. Abi nasıl o kadar hasar yiyor ya? Bak bak okçulara bak. Yok oldu anasını. Bir saattir yaptığımız okçu boşa gitti yani. Vallahi şaka gibi ya. Saldır abi, saldır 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 saldır. Yanımdaki adam çok pasif ya. Baksana. Ya orduyu biriktirip yolluyor eyvallah ama biz dayanana kadar adam bizi indiriyor zaten ya. Hadi abi biraz daha hızlı. Aa biri daha gitti. Abi şu okçularımı iptal ediyorlar ya, o çok kötü oluyor ya. Şuna bak abi. Yani vallahi hayret ya. Ha, bizim adam bir de çıktı. Süper vallahi. Süper abi süper. Bizim okçular niye bu kadar pasif kalıyor ben anlamadım ya. Bu iki adam muhtemelen pir abi. Beraber girmişler. O kadar belli ki yani. Adamlar on numara beraber hareket ediyor. Abi şu kristalci bir golda dön be. Saldır saldır saldır.
Abi ne savaş oldu ya. Yanımdaki adam çıkmasa alacağız şu oyunu ya. Vallahi hayret. Ver abi ver, surrender ver. Rezalet bir oyuncuyla oynadık ha. Bu savaşı rahat almamız lazımdı yani. Evet arkadaşlar, ikinci maça doğru şöyle geçtik. Hemen işçilerimizi bir kristale yollayalım. Bu maç bakalım nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bir adamları toparlayalım abi. Hadi oğlum biraz daha hızlı. Şu ortanın hakimiyetini almamız lazım aslında ama bakalım ne olacak abi. Şu an bize gold lazım. Tamam, sen de golda gidiyorsun. Bir tane okçu yapalım. Güzel, şunu bir basalım. Bir tane daha okçu yapıp yollayacağım abi. iki yüz altmış altın. Hadi üç yüze tamamla. Abi benim yanımdaki adamlar her zaman pasif oluyor. Ben anlamıyorum ya. Bir okçu daha yap. Hafiften bir yollayalım bunları. Bir alayım abi. Önemli çünkü. Bizimki alır bence. Hadi oğlum alırsın onu. Güzel. Ha, öldü. O da gitti zaten. Güzel abi. Şu ortanın hakimiyetini şu an aldık gibi. Şu Sperton'u da hızlıca bir çıkarayım. Sonra şunu basacağım. Direkt şeylerimiz ortaya gelecek abi. Ordumuz direkt ortadan başlayacak. O çok güzel olacak. Hadi oğlum. Biraz daha hızlı. Şunlar da gitmeye başladı yavaş yavaş. Şöyle biraz daha ordu kurayım ön cepheye. Güzel. Şimdi şu şifacıdan bir tane çıkaralım. Ondan sonra da şu iki yüz elliliği tamamlayacağım. Ordumuz şu an bayağı güçlü gibi ama yine de sağlamlaştırmak lazım abi. Geçen el biliyorsunuz. Yine tek savaşıyorum zaten. Bizim adam ne yapıyor bilmiyorum. Yani bizim adamın adamı yok şu anda. Şöyle biraz orduyu toplayalım. Bir tane daha okçu yapacağım. Şunu iki yüz elliye tamamlayayım bir. İki tane ordu gitmeye başlayacak abi. Adam baksana bayağı sağlam dizmiş aslında.
Hadi oğlum biraz daha hızlı para kasın. Abi bizim adamlar pasif ya, ben anlamıyorum yani. Bizim adamlar genelde pasif ya. Sen bir kristale git kardeşim. Yanıma verdiği elemanlar hep pasif yani, anlamadığım şekilde. Ama sıkıntı yok abi. Biz iki versus bir de atarız. Şuna bak. Hadi oğlum şunu. Ha dur, yanlış oldu. İptal et şunu. Ha şunu tamamla. Şöyle biraz bizim ön şeyden, cepheden yollayalım biraz. Şu an güçlüyüz aslında ama yine de garanti almam lazım abi. Hafiften bir yoklasam mı acaba? kırk kişiyiz şu anda. Tamam, şu büyük canavarları yoklayacağım abi bunları. Şunları bir yoklamanın zamanı geldi artık. Hadi oğlum. Alırsınız orayı. Baba baba hemen defansa çekiliyorlar. Hadi oğlum can basın biraz. Bizim adam gelmedi değil mi? Bizim ölüler çok çabuk eridi. Spertonlar iyi ayakta duruyor abi. Hadi oğlum. Biraz daha hızlı. Biz buradan bence oyunu alırız arkadaşlar. Tahminim o yönde yani. Biz buradan oyunu indiririz. Oy, adamlar çekilmeye başladı. Hadi oğlum bastırın. Ordumuz direkt ortadan doğmaya başladı zaten. Arkadan daha ordu yolluyorum ben. Siz devam edin abi. Şuna bak abi, gelen orduya bak. Arkadan daha ordu geliyor. <laughs> Güzel abi. Yine basit bir maç oldu. Geçen maçta da aslında kazanırdık ama geçen maçtaki adam rezaletti. Yani bu adam da o kadar iyi değildi ama bu sefer kontrolü çabuk ele aldık abi. Adamlar daha yeni geliyorlar. Maç bitti beyler. Biraz geç kaldınız sanki. Oy abi şu orduya bak, savaşa bak. Affetmeyin oğlum, yıkın orayı. Yık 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 yık. Şunu da bir üçe tamamlayalım. Adamlar ölülerle uğraşmaktan bize vakit bulamıyorlar. Baksana abi, arkadan sürekli geliyor. Güzel abi, güzel.
Güzel. Evet arkadaşlar, ikinci maçı da winle tamamladık. İlk maçı kaybettik ama ikinci maçta güzel oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Beni desteklemiş olursunuz. Bildirimleri de açarsanız videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.